Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. on iki Mart iki bin yirmi beş Çarşamba günündeyiz. Hepinize güzel hafta ortaları diliyorum. Saatte on altı elli yedi olmuş <laughs> Erzurum'da. Bu yayını size Erzurum'dan yapıyorum. Çifte Minare'nin önünden bir arkadaşın, ee, yani ilk önce o yazmıştı. Başka bir arkadaş da e, Trabzon Atatürk evi mi ne bir şeydir orası, tam orayı da bilmiyorum. Tarihi turistik bir yer mi orası da? Neyse orayı da bulursak yaparız ama bu arkadaş daha önce dediği için e, vallahi milletin şey hasretini gideriyoruz, memleket hasretini gideriyoruz burada. Bir şeyler de öğrenmek lazım yani. Boşu boşuna hasret gidermeyelim. Ben hiç gitmedim, görmedim. Erzurum'da Çifte Minare tarih derslerinde duyduğumuz, gördüğümüz güzel bir e, yapıt arkadaşlar, güzel bir şaheser, e, insanlık mirası. Tabii şimdi bugüne baktığın zaman Erzurum'da olması hasebiyle lafı çevirmeyeyim. <laughs> Lan binaya bakıyorsun, ince işçiliğe bakıyorsun, o sanata bakıyorsun, o nakkaşlığa bakıyorsun. Ulan bunlar Erzurumlar bunu nasıl yapmış olabilir ya? İnsan ister istemez soruyor. İçinizden bazıları beni tanımayanlar veya yeni tanıyanlar da şunu sorabilir. Erzurumlardan ne istiyorsun kardeşim? <laughs> Ya bırakın Allah aşkına ya. Biliyoruz Erzurum'u da biliyoruz. <laughs> Çorum'u da, Çankırı, Tokat, bilmem Yozgat, Bayburt, oralar hepsi aynı yani. Yani bugüne baktığın zaman söylemeye gerek yok. Gerçekten ben gidip görmedim ama gidip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Bundan sonra da görür müyüz, görmez miyiz bilmiyoruz. Ee, neymiş bu Çifte Minareli Medrese? Hep görüyoruz, duyuyoruz da yani bu neymiş arkadaşım? Neymiş? Bakalım hemen neymiş Çifte Minareli Medrese? Hatuniye Medresesi olarak da, da geçiyormuş. Ha bu arada iki tane var arkadaşlar. Bu Erzurum'daki olan, bir de Çifte Minareli Medrese Sivas var. Bu Erzurum'da olan. Erzurum'daki olanı zaten arkadaş istemişti. E, Türkiye'de Erzurum ilinde bulunmaktadır. Selçuklular dönemine aittir. Bu tarihi eser günümüze kadar varlığını koruyabilmiş. <laughs> Ne tesadüf Türkiye'de ay- ayakta kalabilmiş ve bulunduğu şehrin sembolü haline gelmiştir. Her yıl binlerce yerli ve yabancı turist tarafından ziyaret edilir. Anadolu Selçuklu Sultanı birinci. Alaaddin Keykubat'ın kızı Hüdavent Hatun tarafından bin iki yüz elli üç yılında yaptırılmış olan bu tarihi yapı Anadolu'nun en büyük sanat şaheserlerinden biridir. Hüdavent Hatun'dan dolayı Hatuniye Medresesi olarak da adlandırılır. Konumunu onu siktir et. Mimari özellikleri: kumbeti Erzurum'da bulunan kumbetlerin en büyüğüdür. Her biri yirmi altı metre yüksekliğinde rengarenk çinilerle süslü çift minare bu tarihi esere isim olmuştur. Gidiyor arkadaşlar. Yani buradan e, Ne diyor? On, ön dış cephede yer alan tamamlanmış hayat ağacı ile kartal motiflerinin bir arma olmaktan çok Orta Asya Türk inanışı kapsamında güç ve ölümsüzlüğü dile getirdiği düşünülür. Evet, bu mimari zaten bir e, klasik Osmanlı mimarisi değil. Klasik Osmanlı mimarisi dediğimiz şey de biliyorsunuz Bizans mimarisinden esinlenmiş. Bugün e, ümmetlerin liderini her yere patır patır cami yaptırıyor ya. Türk İslam eseri olarak şey yaptı ya, ya camiler, yani Türkiye'deki Osmanlı döneminde yapılan camiler Bizans bazilikalarından esinlenmiş yapılar arkadaşlar. Ondan önce Selçuklu mimarisi, yani <laughs> çok böyle övüne övüne anlattıkları şey aslında esinlenilmiş bir şey. Yani e, kesinlikle Türk İslam sentezi, böyle Türk'ün, Türklüğün ve İslam'ın özünden gelen bir mimari değil o. Yani onu da bilmek lazım ama bu e, bu da tabii ki bir yerlerden etkilenmiştir ama Selçuklu mimarisi. Onu da söyleyelim ve ben hemen şey yapayım, Sesli Gazete'ye geçeyim artık. Ee, bugün de Çifte Minare'yle programımızı yapalım. Like atın. Like. Evet, çok fazla haber almamaya çalıştım. Vallahi almadım. <laughs> Vallahi almamaya çalıştım. Bakalım ne çıkacak ama. Haber oku. Evet, Mansur Yavaş. Madem terörist başının adı Akil Adam oldu. E, haklı şimdi adam. Düne kadar terörist diyordu. Bugün e, bilmem nenin önderi ne dedi? Bilmem ne örgütünün önderi mi? Bir şey dedi, öyle bir dün haberini yapmıştık. Adam oldu. Öncelikle şehit ailelerinin görüşünü almakta fayda var. Ulan kim takar şehit ailelerinin görüşünü? Sen kime ne anlatıyorsun? Adam şehit, şehidin şehit dediği, cenazesine katıldığı, çok böyle ehemmiyet verdikleri, kutsiyet atfettikleri bir durumda bile e, ölen kişinin tabutuna dirseğini dayayarak miting yapmış adam. Yani sen buna ne anlatacaksın? Şuraya kadar güzel gidiyorsun. Konuşuyor da tamam güzel gittim buraya kadar. Şehit ailelerinin görüşünü almakta fayda var. Bir görüş yani olabilir. Saçma yani, A K P mi bunu yapacak, umrunda bile değil yani, ne şehit ailesi bilmem nesi. Tamam hadi görüş, tamam onu geçtik ama şunu söyleme ya. Bizler bir ve beraber oldukça bu bayrak ilelebet inmeyecek, ezan sesleri hiçbir zaman dinmeyecek. Oğlum siz hasta mı, sıraya mı girdiniz? Bu, bu <laughs> A K P'nin söylediği bir şey. Biz bunu duyup buna da dalga geçiyoruz yani. E sen bunu bilmiyor musun? Ezanlar tamam, ezanları biliyor. Bir de şu ben anlamadım. Biz bir ve beraber oldukça A K P bunu söylüyor. Bunlar herkes söylüyor. Biz bir ve beraber. Bir ve beraber nasıl olunur? Bir ve beraber kiminle olunur? Yani kim kimle bir ve beraber olunca işler düzeliyor. Her şey asan oluyor. Ülke düzlüğe çıkıyor.
O da var. Çünkü kimse kimsenin kendisinden başka biriyle birinin birlikte olmasını istemiyor. O onunla birlikte nasıl bunlar terörist, hain bilmem ne olmuyor. Yani birlikte olmanın şeyi ne? Desturu nedir ya? Hepiniz kendi kafanızdan bir birlik ve beraberlik uydurmuşsunuz. Birlik ve beraberlik diye bir şey yok kardeşim. Bu Fransa'da mesela kimse birlik ve beraberlik olmanın tam zamanı falan gibi bir şeyler söylemiyor. Bu saçma bir şey. Niye birlik beraber? Kanun var, nizam var. Herkes saygı göstermek zorunda olduğu bir kanun var. Başkasına saygı göstermek, empati duymak. Temel insani kanunları sen minimum uygularsan bir sorun çıkmaz. Yani, yani ezanla, sesiyle bilmem nesi bunun bir alakası yok. Ezan sesleri susmayacak, gitmiyor. Bu ne? Ya A K P'li, yani siz A K P'den uzaklaşacağınıza A K P'nin dilini kullanın. Heh, bu da geldi. İsmail Küçükkaya. Halk T V'nin rock röportajından sonra arkadaşlar şu tayfa şeyden gitmiş. Rasim Ozan Kütahyalı'nın Halk T V ekranlarına çıkarılmasının ardından Murat Ağırel, Şule Aydın, Timur Soykan, Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu kanal ile yollarını ayırdı. Bunları zaten YouTube kanalları falan var. Şu şeyi takdir ediyorum ben. Şule'yi takdir ediyorum. Diğerlerin yani Şule'yi takdir ediyorum diyorum. Şule'yi takdir ediyorum çünkü benim için şey kırmızı çizgi, kıstas, takdir edilme eşiği birisinin şöyle bir dönemde Tayyip'in e, şeyini kullanmaması, e, diskurunun nutuğunu çekmemesi, FETÖ METÖ filan sağda solda boş ileri geri dememesi ve Şule Aydın'dan bugüne kadar bir kez olsun insanları FETÖ'cü bilmem ne diye suçladığını görmedim. E, halbuki Halk T V'de çalışıyor ve Halk T V'de Halk T V işte FETÖ'cü yakalandı filan diye, ulan bakarsın Halk T V mi yapıyor, Yeni Şafak mı yapıyor bilemezsin yani. O da o kıvamda adamlar. Şule Aydın'da hiç görmedim. Tabii eleştiriler filan da var işte Şule Aydın'la alakalı, yok patronla e, daha sık görüşenlerden bir tanesiymiş bilmem ne filan. Onu da bu İsmail Küçükkaya denen adam söylüyor. Birbirimizi dinlememiz lazım. Açılım sürecinde dedikleri tuttuğu için arkadaşlar bir tane röportaj yapmış. Bu linç, linç kültüründen kurtulalım. Ya şimdi linç yok. Ortada bir protesto var. Linç yok. Bunu bir, yani Allah aşkına bu kadar böyle birden hümanist oluyorsunuz. Ulan biz diyoruz ki yani benim şahsi kanaatim lan bu adamların zaten seslerini duyuramayacağı mecra yok. Bütün kanallar onların emrine amade. Ulan sen ne oluyorsun da zaten ulan adam sana yasakçı, yasak koyuyor RTÜK'üyle bilmem nesiyle. Sen ne dersen de böyle işte sana ceza kesiyor. Ulan sen niye adamı çağırıyorsun bilmem. Sen hangi kime kime gösteriyorsun o adamı? Kendi seyircine mi? Kendi fikrinde olan muhalefete mi gösteriyorsun? Lan onlar da görüyor zaten, biliyor.
Linç kültüründen kurtulalım. Linç eden falan yok. Protesto var orada yani, ne işi var o adamın orada? E çıkart o zaman, birbirinizi dinlememiz gerekiyorsa çıkart, şeyi de çıkart. Ee, o neydi o manyağın adı? Varank'ı çıkart. Bilmem Cem Küçük'ü çıkart. Onu çıkart. Bunu çıkart. Çıkart. Madem öyle. Evet. Artvin'de heyelanda, heyelanda yapısı bozulmadan elli metre sürüklenen iki katlı evin sahibi. Heyelan olmuş Artvin'de. elli metre sürüklenmiş. Yıkılmamış ev. Yıkılmadım, ayaktayım. Maşallah güzel. Sahibi de diyor ki helal para, iyi usta ve iyi malzeme ile yaptım. Çatlak dahi yok. Koltuk takımı hafif kaymıştı. <laughs> Tamam. Peki bunun bağlı olduğu bir şey yok muydu? Kanalizasyon sistemi bilmem ne. Ne yapıyorsunuz şimdi? Tabaklara mı içiyorsunuz? Nasıl, nasıl olacak bundan sonra? Veya itti, ittirip ittirip biraz daha yukarıya eski yerine mi getireceksiniz elli metre? <laughs> Bunu düşündün mü mesela? Yoksa tekerlek mi koyacaksın? Nasıl olacak yani bu iş? Hayır bir de helal para <laughs> helal para olmuş. Yani tam helal değilmiş ya, biraz biraz kaydığına göre değil mi? Yani tam helal olsaydı o kaymazdı yani. Yani o işte Allah neyse işte meleklerine falan göre koruyun helal para. Tam helal e, kulumun evi elli metre kaymasın falan derdi. Mesela biraz daha az helal olsaydı belki o yüz metre kayacaktı. Anlatabiliyor muyum? Yani onu onu da şey yap. Anla sen ne demek istiyorsun yani ümmetinin lideri falan o kadar şeyler yapıyor, bunlar helal değil mi? Yıkılıyor yani, ne demek istiyorsun? Helal parayla yapmıyor mu onlar? Köprüler şunlar bunlar. Artvin'de, Karadeniz'de yıkılıyor. <laughs> Hemen de ne, ne kadar güzel değil mi? Helal parayla yapılmış. Yıkılsaydı ne olacaktı acaba? Yani bunu da seyretmişsinizdir. Ama ben koymayacağım. Ekol T V bize oradan çakıyor. Ekrem İmamoğlu, Candaş Tolga arasındaki sohbet. Yani ta, şeyin tavırlarına bakıyorum. Ee, İmamoğlu'nun tavırlarına bakıyorum. Yani bir iki manda, iki manda dediğimiz iki dönem yani işte iki dönem kalsa diktatör olmaya hazır bir adam profili çiziyor. Bırak onları ya, o sorular o soru mu ya filan gibi ulan güzel lan. Ha. Adam orada bir soru soruyor. Tamam, yerli yersiz bilmem ne. Zaten kimseye soramıyorlar. Yani sana sorabilsinler ki en azından sana sorabildiklerini yani şunu şunu göster yani ulan ee, bak bana böyle sorular sorulabiliyor ama bu soruların hiçbirisini A K P'lilere soramıyorsunuz. Adamın üniversite arkadaşını görmedi bu millet. Hiç sordun mu Cumhurbaşkanı'na böyle bir şey geldi mi aklına falan diye. Boş ver bunu. Ama hal ve hareketler yani ben şimdi onu videoyu oynatmak istemiyorum.
Tolga'da röportaj hiç yapamadım Sayın Cumhurbaşkanı ile. Sen yap, senin aran iyidir. İstediğin zaman yaparsın. Benim aram iyi demedim hiçbir zaman diyor. Yani adam hakikaten demedi yani. Sen demedi, deme, dem, dememiş bir kişiye niye bunu dedin diyorsun. Ben hiç ara, ortalık geriliyor. Boşu boşuna germeye gerek var mı? Senin orada olmanın sebebi zaten senin kendini o onu izleyenler nezdinde biraz savunman. Yani çünkü sana bir bok atılıyor. Ona hepimiz hemfikiriz. Mutabıkız bunda. Sana bir bok atılıyor yani. Sen de de ki kardeşim bu, bu saçma sapan şeylerdir. Böyle böyledir. Adamın belki sana saçma cihetle sormasının sebebi bunu sana bir fırsat olarak veriyor adam sana. Yani ben şundan diyorum. Yani şu günümüz Türkiye'sinde ne Candaş Tolga bilmem ne filan bunların da bağımsız bilmem ne olduklarını düşünmüyorum da. Yani işte ehven işer yani iyinin kötüsü. Yani gidip Cem Küçük'e çıkacak hali yok. Yani bu buna çıkacak. İşte ne var? Mainstream oldu adamlar artık ya, düşünün yani. O Mehmet Ali, Mehmet Akif Ersoy var bilmem ne, bir iki de Kübra Apar var. Ya bunların hepsi taraflı da yani ehven işer dediğim gibi bir Cem Küçük değiller şu anda. Yani bu benim öncelikle burada beni irite eden şey böyle İmamoğlu'nun tavırları böyle. Aa, lan şu şey yani Karadenizli müteahhit tavrını bir bırak yani. Ya bunlar da bitmiyorlar lan. Ulan her gün her, vallahi dünya dünya bir A K P bir Erdoğan doğurdu ya. Ne diyor bu? Ne diyor? Dur Fransızcasına bakalım. En fonction des grandes politiques du président Trump et de son administration, et en tant qu'acte de foi en l'Amérique, Tesla va doubler la production des véhicules aux États-Unis dans les deux prochaines années. Ee, önümüzdeki iki yıl içerisinde arkadaşlar Elon Musk şu Allah <laughs> lan oğlum siz soytarı mısınız? Bir adam gibi giyinsenize şeye la, laf sokuyorlardı Zelenski'ye, kostümün yok bilmem ne diye. Ulan sen şu Elon Musk'a söyle de bir giysin bir şey. Bu şapkayla mapkayla güneş gözlüğüyle kodumun kovboyu ya. <laughs> Eşşoğlu eşek. Şimdi bunun üzerinde arkadaşlar dün bir haber vardı. Çok son bir haftada mı ne Tesla e, çok ciddi bir para kaybetmiş. Yani böyle seksen milyar dolar mı, yüz seksen milyar dolar mı, yüz kırk, devasa bir para arkadaşlar. Ama yani bu adamları ne olur hani biraz ah filan yaparlar. Hani biz yolda ne bileyim on sekiz euromuzu kaybetsek ya ağlarız yani. Ağlamayız da yani ulan on sekiz euro iyi paraydı filan deriz yani, oturur bir şeyler yerdik filan olur. Ee, şimdi herif yüz seksen milyar kaybetmiş bir de başka bir yerde. Ee, işte bu kadar kaybetmişsiniz filan diyor. Herif sırıtıyor, gülüyor yani. Şimdi ada, ya adamın yüz seksen milyarla olan münasebet, dolara, dolar olan münasebeti bu kadar yani düşünün. Herifler dünyayı böyle elinde bir top gibi düşünüyor. Bir portakal gibi şuradan soyayım da şuradan yiyeyim diyor. Gazze olur, Grönland olur, şu olur, bu olur, böyle manyak herifler.
Herifler şey, şu anda Tesla ile alakalı çok ciddi bir eleştiri var hakikaten. Tesla işte kendini bir türlü yenili, yenileyemedi, modellerini yenileyemedi, işte bazı sorunları varmış vesaire vesaire. Ben Tesla'cı olmadım, kullanmadığım için bilmiyorum yani. Ee, onu da işte e, üretimini artıracaklarmış bilmem ne falan. Evet. Ordumuz temizlendikçe güçleniyor diyordu değil mi A K P'liler? Hatta A K P'nin kuyruğuna giren diğer muhalif görünümlü kripto A K P'liler de bunu söylüyordu. Şimdi orduyu temizlediler bunlar. yirmi yirmi beş bin tane işini bilen subay, astsubay, personel, bunların hepsini kovdular. Hapislerde attılar, hapislere çürüttüler, linç ettirdiler. Neyse yani. Ömür boyu hapse mahkum ettiler filan. Bunlar daha önceden de çok gördük arkadaşlar. Burada zaman zaman yapıyoruz. Yani ordunun ne hale geldiğini, şu şu anda okumakta olduğunuz haber gibi burada üç beş tane daha haber yapmıştık ordunun içinde yaşanan. Diğer taciz, tecavüz onları saymıyorum. Onlar da var. Onlar da var. Hani en son yaptığımız ne vardı? Bu minvalde buna benzer bir haber. Bir tane astsubay, as, as, astsubay kadın diğer astsubaylarla falan birlikte oluyordu. Eskortluk yapıyordu falan. Yani onun haricinde işte teknik, lojistik, işte taşımalar, işini bilmeyen adamların gelip işte sahil güvenliğe ait botu <laughs> kıyıya vurup terk edip gitmeleri, tırın içerisinde askerlerin deprem bölgelerinde taşınmaları, yürümesini bilmeyen, işte tekmil vermesini bilmeyen askerler, işte huzursuzluk, kavga gürültü oldu, işte Tuzla'daki bilmem ne de işte Atatürk rozeti takmış takmamış birbirine girdiler falan, böyle tuhaf tuhaf şeyler. Bunların hiçbirisi eskiden olmazdı arkadaşlar. Disiplin hakikaten disiplinliydi yani. Şimdi ahır olduğu için ordu da ahırlaşmaya başladı. Tunceli'de üç jandarma astsubayın meslektaşlarının eşleriyle cinsel ilişki yaşadıkları ortaya çıktı. Bazı jandarma, bakın bu Turhan Bozkurt bu başka kanallarda da çıktı. Bu Turhan Bozkurt olmasa ben almam arkadaşlar bunu. Bazı jandarma eşlerinin hemcinsleri ve polislerle ilişki yaşadıkları ve bu kadınlardan birinin İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Nuh Köroğlu'ndan hamile kaldığı iddia edildi. Evet. Maşallah. <laughs> Ordumuz göz bebeğimiz ya. Evet. Hümmetinin lideri. Emekli ikramiyelerinin daha fazla artması için bir çağrı var. Hümmetin lideri diyor, kuzum beni doldurca mı getirmek istiyorsun diye. Evet, üç bin liradan dört bin liraya çıktı. Daha ne olsun diyor. Ne bileyim ya, daha ne olsun. Mesela sen kendine zam yapıyorsun ya, onun gibi öyle bir şey olsun mesela. Olmuyor mu? Olmuyor değil mi o? üç bin liradan dört bin lira. bin lira, bin lira da kendi gönlünden koparmış da vermiş ya. bin lira ne demek? bin lira kaç euro? otuz euro mu yapıyor? Ne yapıyor yani?
Bilmiyorum kaç euro yaptığını. Kaç euro yapıyor? bin lira. dokuz, ne bileyim yirmi sekiz euro mu? Öyle bir şey yapıyor ya. Neyse yani çok para değil. Daha ne olsun diyor. Daha ne olsun? Mutlu olun diyor. Nankörler. Daha ne olsun? Onunla ilgili başka bir haber daha var. M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmet Özdemir, bu ülke Kürt, Türk, Alevi, Sünni, Laz, Çerkezi ile hepimizin. <laughs> Anayasa hepimizin anayasası olmalı. Herkesi kapsamalı diyor. Herkesi kapsamalı. Herkes derken bilmiyoruz biz. Sizin herkes, sizin herkes, e, ya herkesten anladığınızda bizim herkesten anladığınız aynı şeyler değil. Ulan anayasanın ırzına geçmiş, anasıyla zina edip ırzına, ırzına geçmiş adamlarsınız siz. Anayasaya saygı duymuyorum, bilmem ne de yapmayacağım diyen adamlarla ortaklık yapan adamlarsınız. Bir de şu bir tane şeyi aklıma getirdi. Bu ülke Kürt, Türk, Alevi, Sünni hepimizin filan. Ee, bu bir tane karikatür vardır Leman'da bir zamanlar. Önceden aklıma gelseydi koyardım orayı. İşte iki, <laughs> bir tane adam konuşuyor ki işte şey diyor <laughs> konuşurken Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkezi, Götlek Nurisi'yle <laughs> hepimiz kardeşiz diyor. Öbür adam da diyor ki şey vermedi mi diyor. Ee, borcunu vermedi mi diyor. Hayır daha vermedi. <laughs> Onu aklıma getirdim. Ee, şimdi bu, bu boş söylemler yani, öyle almışım yani. Hepimizin, hepimizin. Doğrudur hepimizin. Bu ülke hepimizin. Hümmetinin lideri C H P L G B T sapkınlığının sponsorluğunu yapıyor. Bunu kaydetmek lazım arkadaşlar. C H P L G B T sapkınlığının sponsorluğunu yapıyor. Tayyip ne zaman böyle şeyler söylüyorsa bir gün kendisini o sapkınlığını yaptığını iddia ettiği, işte teröristlerin borazanlığını yaptığını iddia ettiği o gruplarla neyse onların yanında kendisini buluyor. Onların kucağında veya onlar onların kucağında neyse. Hatırlayın en son ne diyordu? C H P işte P K K ile birlikte, bunlar işte Kandil'le birlikte, görüyor musunuz? Mitinglerde montaj şeyleri göstererek böyle adam e, hayasızca utanmadan e, şey yaptı, propaganda yaptı. O P K K ile iş tutuyorlar bilmem ne dediği adamlar şimdi kendileri iş tutuyorlar. Barış marış ayağına, tamam yapıyorlar bir şeyler işte. Şimdi bugün diyor ki C H P L G B T sapkının sponsorluğunu yapıyor diyor. Bak yarın üç ay beş ay seçimler gelsin. L G B T'li bir grup çıksın desin biz Tayyip Erdoğan'ı çok seviyoruz. Ee, işte ölürüz onun için, biz ona oyumuzu vereceğiz dese L G B T'yi şey yapar, legal yapar. Yani daha neler ne kıyaklar geçer onlara. Neler neler yapar. Bunu yaptığına göre ümmetin lideri bunu da yapar. Bir düşman belirleme, o düşmanla e, rakibini yan yana getirme, görüyor musunuz deyip onu e, şey yapma, e, itibarsızlaştırma, tamam mı? Taktik bu yani. Yoksa L G B T'ymiş bilmem ne, ümmetiniz de çok da umurunda değil yani.
Yarın başka bir ne bileyim bir grup olur mesela. Onlarla yan yana koymaya çalışır C H P'yi. A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson, eğer öğrenci vizesiyle buradaysanız ve Yahudi sınıf arkadaşlarınıza saldırmayı planlayan genç bir terörist adayıysanız eve dönüyorsunuz. Sizi tutuklayacağız ve ait olduğunuz yere evinize göndereceğiz. Abi gerizekalı adam. Abi sığır adam. Var mı böyle bir şey? Ben oraya gidiyorum. Ee, Yahudi komşumu, işte sınıf arkadaşımı şey yapacağım, e, bıçaklayacağım, öldüreceğim filan deyip e, yani şöyle olunca olmuyor mu? Mesela oradan e, vizeyi alıp gelecek, üniversite yapacak ama bir Afro Amerikalıyı öldürecek. O zaman kalabiliyor mu? O zaman problem yok mu yani? Yani sadece Yahudi sınıf arkadaşına saldırmayı planlarsa mı bir sıkıntı oluyor? Yani sizde böyle mi yürüyor işler? Lan ne hıyar adamlar ya. Çok hıyar yani. Planlıyorsunuz, var mı böyle bir şey düşünen? Amerika'ya gidecek ben iki yıl sonra orada bir Yahudi komşumu falan bir öldürürüm ben ya galiba falan diye var mı böyle bir manyak? Ya tamam, <laughs> yani birbirinize yalakalık yapıyorsunuz Netanyahu'yla şunla bununla da ya bu kadar da belli etmeyin ya. Çok komik oluyorsunuz. Eşek kadar herifler. Şey yani demokrat dediğimiz bugüne kadar bildiğimiz bir ülke kendi içerisinde en azından, hani yurt dışına karşı değil. <laughs> Şu hale bak ya. Lakırdılara bak Allah aşkına. Neyse yirmi üç dakika olmuş, iyi olmuş. Ee, bitsin arkadaşlar Sesli Gazetemiz. Ee, yarın ne ol ya o kadar olmadı, pardon. Pardon, ben bunu kapatmak istedim. Tam bitiş olmadı bu. Tam bitiş olmadı, özür dilerim. Tekrar geri geldim. Ee, yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Ee, anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canlarım benim. Ne oldu lan? Evet.